Merhaba arkadaşlar, ben Sevda Akçay, Herbalife Aktif Yaşam Koçuyum. Göbeksavar nedir ve göbeksavar nasıl hazırlanır? Göbeksavar nedir? Bu nerede? Basen, göbek, bacak kısımlarda olan yağlarımızı atmamızı sağlar. Arkadaşlar diyor ki Sevda Hanım göbeksavar nasıl hazırlanır? Şu an bugün size göbeksavarı hazırlayayım. Bir de size şunu söylemek istiyorum. Göbeksavar sabah aç karnına, bir de öğlen muhakkak 3'te tüketim yaparız. Suyumuzu koyduk. Her suyumuz bu. Aloe vera'nın kendi kapağını kullanalım lütfen. 1, 2 kapak. Güzel karıştırdık. Kıvam çok güzel karıştırmamız gerekiyor. Çünkü yulaflı bir ürün, pıtır pıtır olmaması lazım. Ne kadar güzel karıştırırsak içmemiz o kadar kolay olur. Göbeksavar nedir? Evet dediğimizde bütün vücutumuzdaki yağları eritmemizi sağlar, sindirim sistemlerimizi çalıştırır. Savar dediğimiz zaman aklımıza ne gelsin? Sağlıklı bir ürün olarak gelmiş olsun. Bugün sizle göbek savarı paylaştım. İlerleyen saatlerde şekle çayı paylaşmak istiyorum.